Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün işte bu karlı yerdeki dağ evine gideceğiz. Şöyle öncesinde bir dağ evini göstermek istiyorum. Bu dağ evinde e, bir aile kurmak istiyorum. Hani hep ailelerimize ev kuruyoruz ya arkadaşlar. Bugün de bu dağ evi için bir aile kurmak istiyorum. O aileye böyle günlük bir rutin yaşatmak istiyorum. Bakın burası maalesef yine ücretli evlerden bir tanesi arkadaşlar. Bazı kişiler bunu hileyle falan alıyorlarmış ama ben açıkçası bilmiyorum. Bazı arkadaşlarım e, nasıl açıyorsunuz diye soruyor. Ben e, ücretli olan her şeyi ücretiyle açıyorum arkadaşlar. Bunu buradan topluca söylemiş olayım. Bakın şöyle mutfak var. İki tane küçük çocuk ve bir anne baba evi gibi burası. Çünkü e, bakın burada iki tane yatak var. Altlı üstü bebek yatağı ve e, anne baba için de çift kişilik bir yatak var. Ve bir güzel banyo var. Burası aslında benim bildiğim dağ oteli olarak kullanılıyor arkadaşlar ama biz bunu ev olarak, olarak kullanacağız. Burada birazcık kartopu falan oynatırız.
Arkadaşlar bu arada galiba like atıyorsunuz görüyorum.
Evet, Elif de yanımda arkadaşlar. Like atmanıza çok çok seviniyor. Şimdi hemen Elif, hatta Elif de bana yardımcı olur. Bakın arkadaşlar bu arada burada da e, böyle çekmeceler var.
Evet arkadaşlar.
Buradaki kıyafetleri de yine onların kıyafetleri olur. Hemen şimdi karakter oluşturucuya gidelim arkadaşlar. Şöyle Elif nereden bir yerden karaktere direkt gidiyorduk ya, o gelmişti. Heh, evet işte bakın buradan hemen karakter oluşturucuya gidebiliyoruz.
Evet.
Evet işte geldik karakter kısmına. Bakın burada bizim bir sürü karakterlerimiz var değil mi Elif?
Evet.
Ay şimdi ne yapacağız? Mecburen sileceğiz. Çünkü ailelerimiz var.
Arkadaşlar komik bir şey silsek.
Şurada saçma sapan şeyler yapmışızdır. Onlardan bence silebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bu Asel, onu silemeyiz. Kimi silelim? Aa şunu silebiliriz bence.
Arkadaşlar.
Bu kim ki? Bunu silebiliriz.
Bilmiyorum ben hiç.
Zaten buna çipçirkin bir kıyafet giydirmişiz. <laughs> Bu Aleyna. Aleyna'yı sonra gerekirse kurarız.
Arkadaşlar bu ne?
<laughs> Ay, onun kıyafetlerini almak için öyle giydirdim ben arkadaşlar. Aa şunu silebiliriz.
Arkadaşlar.
Bunun da kim olduğunu bilmiyorum. Bu Luna. Onu silemeyiz. Şunu da silebiliriz arkadaşlar. Bu da benim karakterlerimden değil. Bir videoda çekmiştik sadece. Şimdi bir, iki, üç. Bir tane daha silmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar annem beni sevmesin, beni silmesin yoksa videoya full gider.
Evet Elif nerede? Bak Elif sen buradasın.
Kendime giyindirdim arkadaşlar.
<laughs> Bakın arkadaşlar bu da benim. <laughs>
Arkadaşlar bu arada kendimi o eve getireceğim galiba.
Bir de Aleyna'yı siliyorum ben de o arada arkadaşlar. Dört tane karakter açtık Elif. Şimdi hızlıca hemen e, ne yapalım? Bir anne bir baba yapacağız.
Ama arkadaşlar annem beni sildi.
O sen değil. Ha evet Aleyna'yı sen seslendiriyordun. Doğru. Olsun yine yaparız anneciğim, önemli değil.
Anne sihirden yapabilirsin bak şuradan.
Şöyle bir tane baba yapalım. Hangisi bu mu?
Arkadaşlar buradan böyle giderse yapabiliyor.
Tamam biraz böyle istedi Elif. Şöyle yapalım, baba olsun bu. Babanın hemen saçlarına bakalım bir. Ay bu saçlar ne böyle? <laughs> Ay dur bir dakika şunu yapacağız.
Arkadaşlar oradan bakamaz, buradan yapabiliyor.
Ha evet bundan tamam. Şu nasıl?
Yok.
Güzel.
İğrenç arkadaşlar bu ne ya?
<laughs> E, babanın saçını nasıl bir şey yapacağız ki? Şu nasıl?
Arkadaşlar senin <laughs> bebek evi ya.
<laughs>
Anne bak şu güzel.
Hangisi?
Şu.
Ay Elif bu ne? Bu hiç baba saçı gibi değil ya. Bu genç bir çocuk böyle hani serseri çocuklar olur ya böyle öyle saç.
Anne.
Biraz şöyle usturuplu baba saçı lazım.
Arkadaşlar.
Bak şu olabilir.
Arkadaşlar e, ben zengin ev yapacağım zaten ayaklarda o saçı yapayım.
Ha, evet zengin erkek şey zengin evi ve fakir evi yapacağız Elif'le, odası daha doğrusu.
Arkadaşlar annem de böyle fakir bir ev yapsın. Çünkü ben de fakir bir ev.
Bence bu olsun, ne diyorsun?
<laughs>
Ama Elif sen seçene kadar oho hiçbir şey beğenmiyor ki Elif. Ama bu biraz baba saçına benziyor bence.
Arkadaşlar bu da çok çirkin.
<laughs> Bu nasıl?
Yorum yerden gördüm Değil evet. Arkadaşlar bu ne?
E, bu da çocuk gibi ama biraz baba saçı olması gerekiyor.
Arkadaşlar şunu takarsan olur.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu.
Saçı yok. Elif ya.
<laughs>
Of, Elif hiç güzel seçmiyor bence arkadaşlar. Elif, arkadaşlar ben mi daha güzel seçiyorum, Elif mi yazın?
Arkadaşlar.
Ya hayır Elif ya. Bak video çok uzun olacak. Öyle yapmak yok. Bekle şimdi bir dakika, ben yapacağım arkadaşlar. Elif'e bırakmıyorum. Ben kendim yapıyorum. Bir dakika sen bir karışma Elif. Tamam, bu olsun bence en iyisi. En mantıklısı bu zaten. Hatta saç rengi de sanki bu iyi mi? Bakalım bir şöyle koyu kahve. Şu olsun bence gayet de güzel.
Arkadaşlar ya. Annem çok iyi ki karakter
Yo, bence gayet de güzel yaptım bu arada arkadaşlar. Burnu biraz koyu yapalım çünkü çok koyu renk.
Arkadaşlar arkadaşlar yorum, yorumlarda gönderin, annem mi güzel yapıyor ben mi?
Ya bir şey söyleyeceğim yani her şeyi de sen mi güzel yapacaksın yani? Biraz şöyle gülümseyen surat olsun, bence güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bunlara kışlık kıyafet giydirmemiz lazım. Neden? Çünkü kış evinde olacaklar. Ama tabii içeride olacaklar. Mont giydirelim mi bilemedim.
Arkadaşlar bence bu
Bence mont giydirip evde de pijamalarını giydiririz Elif.
e, arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapayım.
Çocuklara giydiririz şey.
Bakın arkadaşlar montaj şu mu olsa?
Çocuklara ne? Ha evet, güzel bu mont. Tamam, bu mont olabilir arkadaşlar ve bu da son güncellemeyle gelen kıyafetlerden bir tanesi.
Evet arkadaşlar o iyi şey var ya iyi günler. Tamam.
Bu nasıl Elif?
Anne bu güzel, sevdim.
Tamam, böyle olsun.
Aa bak şu da güzel.
Ama biraz küçük çocuk için sanki. Hiç baba için değil. Ay o neredeydi baba için olan? Ha şu. Bence bu biraz daha uygun sanki.
Evet arkadaşlar uygun oldu.
Şöyle gözlük olsun mu? Bu da son güncelleme.
Evet arkadaşlar bu da güzel.
O zaman son güncelleme babası yaptık biz birazcık.
Evet.
Anneye de hemen bakalım bakalım bakalım. Hemen bir anne yapalım.
Arkadaşlar annenin boyu bu kadar olsun.
Ama bu küçük boy. O <laughs> anne boyu bu olur Elif.
<laughs>
Bunun ten rengi de böyle olsun bence.
Hayır ya.
Anne ile baba birbirine benzesin.
Evet arkadaşlar zaten ben hep o şeyi yapıyorum.
Şimdi anne için saç şu nasıl?
Arkadaşlar arkadaşlar şu şu.
Anne için bu değil ya.
Arkadaşlar ama bakın.
Anne için sanki biraz daha farklı bir saç yapsak.
Ya ya arkadaşlar bu tatlı.
Of of Elif of.
Ama arkadaşlar videonun en başında nasıl yapmıştık?
Peki. İyi tamam hadi.
Çok uzun olmuştu babana.
İyi tamam. Hadi bu olsun, Elif seçmiş olsun. Hangi renk olsun Elif?
Pembe.
Ay hayır ya. Pembe olmasın bence.
Ama arkadaşlar annem çok seviyor. Mor.
Hayır. Ya bence mor olmasın Elif. Ya şöyle biraz daha.
Ama arkadaşlar çok tatlı bir renk olması lazım.
Bence bu ailenin hepsinin saçı kahverengi olsun.
Ya hayır ya.
Çocuklar da öyle olsun. Ya niye?
Arkadaşlar bu.
Of Elif ya. Hep çirkin çirkin yapıyorsun ha. Bıktım senden.
Ama arkadaşlar ya. Anne bir yapıyor ben.
Arkadaşlar bu oldu mu sizce yani şimdi bu saç? Ya bilmiyorum, bence hiç olmadı. Pırıl göz istemiyorum. Hepsinin gözü aynı olsun.
<laughs>
Bir saniye, burnunun da rengini birazcık değişik yapalım. Bu burun hiç olmadı ki buna. Şöyle biraz açık renk yapalım. Evet, saçın olsun.
Arkadaşlar bunu da değiştireyim böyle olsun.
Nasıl yapalım burnunu? Hangisi? Ay evet, çok güzel yaptın. Bak bunu güzel yaptın işte Elif. Ben güzele güzel derim yani. Çirkine çirkin derim ama. Şimdi hemen onun için de böyle tatlış bir mont seçelim.
Arkadaşlar sakın ama şunlar var.
Şimdi bir dakika, saat tatlış bir mont seçelim. Hangisi olsun?
Arkadaşlar tatlış bir mor şu.
Ya hayır, sen hep yeni güncellemedekileri yapıyorsun. Bir tane değişik yapalım.
Arkadaşlar o zaman şu.
Hangisi? Ya Bes, niye bağırıyorsun yapıyorsunuz bunu siz? Allah Allah. Deli misiniz nesiniz?
Şu anne.
Dur bekle. Gitti burada şey. Allah'ım yarabbim.
Bunu mu diyorsun Elif?
Evet.
Ya bu da çok küçücük bir şey ya.
Ama arkadaşlar baksanıza her yerine doğru gidiyor.
Hayır ya, bunu beğenmedim ben arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ya annem bir şey diyemiyor.
Elif gerçekten bunu beğenmedim.
Ama baksana anne bitti.
Tamam bir saniye, bunu da ben seçebilir miyim? Erkeği sen giydirdin, kızı da ben giydirebilir miyim anneyi? Bak bu daha güzel bence.
Anne şu.
Hem çantası falan var.
Şu.
Hayır ya, o da güzel değil.
Şu.
Ya ben bunu yapmak istiyorum Elif, bunu da ben yapmış olayım lütfen ya. Lütfen ama her şeyi de Elif mi yapacak arkadaşlar ya? Birazcık da ben de yapmak istiyorum. Baksana çok güzel bir anne oldu bence. Arkadaşlar bence bu iki karakter çok güzel oldu. Anne ve babamız hazır. İşte bu annemiz, bu da babamız.
Arkadaşlar bence anneminki çok güzel. Kıyamadım.
Ay teşekkür ederim anneciğim.
Arkadaşlar bebeki de yapayım.
Hemen küçükleri yapalım şimdi.
Bebeki de yapayım.
Bir taneyi ben yapayım, bir taneyi de sen yap. Ay bir dakika, küçük yapmadık, dur.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar yardım ediyor ya.
<laughs> Şöyle yapalım, biri abla olsun, biri kardeş olsun. Ben bebeği yapayım.
Ya bir şey diyeceğim. Renk de anne ya.
Tamam tamam, rengini anneyle babanın renginden yapacağım zaten, benzeteceğim. Ben bir tane şimdi kız bebek yapmak istiyorum. Ay şuna bak Elif, bunu yapmak istiyorum. Bu son güncellemeyle geldi.
Arkadaşlar renk renk.
Tamam, rengi bu olmayacak. Rengi ya anneye benzesin ya babaya benzesin. Bence bunun saçı kahverengi olsun. Sen de mor saçlı bir abla yaparsın buna, tamam mı?
Evet.
Tamam. Şimdi buna bir tane de...
Zaten anne yani. Arkadaşlar şu şu bu ya.
Hangisi, şu mu?
Şu.
Ay çok güzel olmadı mı arkadaşlar?
Yeni güncellemedik. Arkadaşlar yeni güncellemedik. Çok tatlı ya.
İyi tamam hadi yeni güncelleme olsun. Tamam ama gözleri böyle güzel olmadı sanki. Şöyle olsun.
Arkadaşlar az.
Ağzı hangisi olsun?
Şu.
Ha bu mu? <laughs> Güzel olmadı böyle.
Arkadaşlar sanki sağ tarafa bakıyor gibi.
<laughs> Dur ya bir dakika ben.
Arkadaşlar bunun sağ tarafa doğru gidiyor bunun.
Hı. Bence bu olsun ağzı. Bu daha güzel oldu.
Yok ya. Her şey ya.
Hangisi? Of iyi tamam hadi. Benim küçük kızım bu Elif, şimdi bu kız için bir tane abla yapacak. Benim elimde yap Elif, ses değişmesin.
Tamam.
Hemen şöyle küçük bir abla yap bakalım sen de. Biraz hızlı olmaya çalış.
Anne.
E sen de küçük mü yapacaksın?
Evet.
Ha iyi, o zaman abla olmuyor, kardeş oluyor bunlar.
Evet.
Tamam. Sen de o zaman anneye benzet. Bunun da saçı mor olsun bence. Kız mı yapacaksın, erkek mi?
Ee, ben kız.
Kız mı? Tamam.
Arkadaşlar zaten kız yerine giydim.
Elif ben şunu çok beğenmiştim. Bir baksana şunu. Bunu yapabilirsin aslında. Ya da neyse neyse kendi seçsin arkadaşlar. Hangisini istiyorsa onu yapsın.
Ee, hangisi olursa.
Karışmayacağım.
Arkadaşlar anne aynı olabilir mi?
Hayır ya, anneyle aynı olmasın. Rengi aynı olsun. Hani renkleri benziyor ya bazen annelerin.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ya.
Hangisi olsun?
Şey, şöyle saç yapabilir miyim? En tatlı saç.
Hangisi o?
Şu bak.
Merak ettim şu anda hangisini diyeceğini. Kesin saçma sapan bir şey diyecek arkadaşlar.
Anne, annemin en sevdiği saç.
Hangisi?
En sevdiğin anne.
Hani bakayım, merak ettim hangisi.
Hatırlamıyor musun?
Hatırlamadım şu anda hangisi ki? Of bilmiyorum. Haydi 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 haydi. Şu mu? Ha, küçük Elif. Ya anneciğim. Tamam bu olsun hadi.
Arkadaşlar, annem hatırlamadı ya.
Ya anneciğim ben ne bileyim, hatırlayamadım tam.
En sevdiği renkti ama.
Bu da annenin saçına benzesin. Ay şu muydu annenin saçı? Evet şöyleydi.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Ne giydirelim buna peki?
Arkadaşlar ya ama annem yapıyor.
Ya ikimiz de yapıyoruz işte. Kışlık bir şeyler giydir.
Arkadaşlar ben yapayım.
Dur, kışlık mont giydirmen gerekiyor ama. Mont da böyle kalın yani.
Arkadaşlar ben kayıyorum.
Hı hı.
Arkadaşlar o zaman şu.
Bak şu. Evet olabilir. <laughs> Tatlış.
<laughs> Tatlısın.
Arkadaşlar nasıl oldu bu? Bir dakika dur, ona bari bir tane şapka falan takalım. Öbürüne taktık, bu da üşümesin. Hmm, hangisi?
Arkadaşlar şu. Şu şu.
İyi çok büyük oldu. Bunlar ne? <laughs> Bunlar büyükler için galiba. Bu ne?
Arkadaşlar şu.
<laughs> Hiç güzel değil bence. Aa bu yeni gelmişti. Bu olabilir Elif var.
Arkadaşlar bu şapka Değil.
Sen bu şapka değil mi? Gene de tatlı olmadı mı sence?
Arkadaşlar yüzden bir bakayım, yüze bir bak.
Ha gözü evet değiştirmemişiz. Tamam aynen yüzü değiştirelim.
Bir de ağızlarına.
Onu da mı aynı yapacaksın diğeriyle? <laughs> Elif bu nasıl oldu be? Tamam hadi güzel oldu. Hadi o zaman şimdi hemen ailemizi karlı evine götürelim. <laughs> Evet. Hı.
Evet arkadaşlar.
Aa direkt burada başladık Elif.
Evet dedim ben anne ya.
Ha, ben onu bilmiyordum.
Arkadaşlar hemen burada başlayalım.
Bir dakika dur şöyle yapalım. Şuraya başa gelelim. Bir dakika şöyle anne, baba ve bu iki tane kız. Ay çok tatlı değiller mi arkadaşlar? Çok güzel bir aile yapmadık mı?
Arkadaşlar şey yapsınlar mı?
Ne?
Şurada, şurada şeye.
Kar. <laughs> Ya şey Avatar World'de oynayan kardan adam geldi ya. Keşke Toca World'de de gelseydi. Böyle kardan adamı oluşturuyorsunuz. Sonra onlar böyle birbirlerini şey, kendi kendine hareket ediyor. Dur Elif bir dakika şimdi bekle. Burada sonra kar oynarlar.
Bibe bu, bibe bu, bibe bu.
Ya da önce kar oynasınlar sonra eve girsinler.
Hayır.
Şöyle yapalım. Ay burada çok tatlı da böyle şeyler var. Hayvanlar var.
Arkadaşlar bir şey yapsanıza.
Anne ile baba şurada çocuklarına baksın.
Arkadaşlar bir şey yapın.
Ne yapıyorsun?
Şunu suya koyun.
Ay, düşmüyor ki kendisi. Oo, kara bak buz oldu.
Bu koyuyor arkadaşlar.
<laughs> Ay.
Evet. Arkadaşlar bir köpeği ayın.
Ne yapalım köpeği? Köpek baksana, köpek kardan adam.
Bir versene.
<laughs> Dur şimdi bekle, bunlar birbirlerine atsınlar kar. Şöyle alalım. Ha? Ha? Aa ne yaptı? <laughs> Kardan adam oluyor baksana Elif. <laughs> Ay kar yedi.
Arkadaşlar bir şey yapabilirim. Hı?
Oha gerçek kar yedi bak. Bak şimdi dur. Aa az önce yemiş diye de ben böyle gördüm ya. Pardon arkadaşlar yememiş ya. Gerçekten yedi gibi gördüm ama şaka yapmıyorum. Yani ağzından şey çıkmış hani böyle soğukta çıkar ya bizden de buhar.
Arkadaşlar, arkadaşlar şöyle olsun mu? Şöyle bir şey olsun. Ne?
Bakalım. <laughs> Dur bu burada dursun. Hepsini şöyle donduralım. Oy fok. Hemen şu kediyi de donduralım. Wow, bunlar ne böyle? Başka ne var? Kuzucuk. Kuzucuk çok büyük. O belki donmaz.
Bibe bu, bibe bu, bibe bu.
Evet o büyük arkadaşlar. O düşmüyor.
Arkadaşlar şöyle bir sese bakın.
Aa düştü düştü.
Bibe bu. Arkadaşlar.
Arka... Oha bu ne küçücük buz. Aa bir şey söyleyebilir miyim? Bu ne? Hadi açalım. Ha? Ya şunlara bak. Arkadaşlar çok tatlı değiller mi? Ay. <laughs> Hadi bakalım onları şimdi şöyle bir eve götürelim. Hemen girsinler bakalım şöyle evlerini.
Arkadaşlar ben geldim.
Geldin mi Elif? Bakın. Ay çok güzel değil mi? Ay evde de kedi var.
Arkadaşlar bir şuna bakabilir miyim? Arkadaşlar şuna bakabilir miyim?
Elif. Bir dakika dur, şu anda evlere girdiler arkadaşlar. Bakın böyle hemen evi size biraz şimdi burada ayrıntılı göstereceğim. Böyle detayları görün diye biraz yakınlaştıracağım arkadaşlar. Şöyle bir saniye.
Arkadaşlar.
Çocuklar bence hemen şöyle otursunlar.
Arkadaşlar o zaman şey sonraki videoda böyle şimdi eve gidiyor ya mesela arkadaşlar.
Hı. Aa dışarı çıkabiliyor bak. Ay ne oldu böyle gördün mü? Wow.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bak. Aa nereye gittin hayatım? <laughs> Gördün mü Elif? Bunu ilk defa görmüştüm ben. Bak şöyle camın kenarında. Ay çok değişik geldi bana.
Arkadaşlar.
Efendim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi bunları konuşturayım mı?
Şöyle göster.
Mesela şey mesela hani biz karakterleri yapıp böyle konuşturabiliriz.
Tamam hadi konuşalım. Sen babayı ben anneyi, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben başlıyorum şimdi ben.
Ama bana ne?
Tamam sen anneyi ben babayı o zaman. Hayatım burası çok güzel değil mi?
Evet ya. Hadi, hadi o zaman biraz bahçe şey şeye gireyim mi?
Şimdi içeri girdik ya, ne dışarısı? Hadi gel gel, benim karnım çok acıktı.
<laughs> Benim eğim bulacağım. Ben ateşe biraz gideceğim.
Ay biraz ısıt sen tamam.
Oh oh tamam bu kadar yeter.
Ay ısındın mı?
Ellerim buzdan.
Hadi sen bize yemek hazırla. Ben de şurada birazcık dinleneyim.
Niye ben hazırlayayım ya? Sen hazırlasana.
<laughs> Ama sen hazırla hayatım ya.
Ama ben hazırlayamam. Çok yoruldum.
Ay hayatım ne yaptın da yoruldun sanki.
<laughs>
Tamam tamam hadi geç otur sen bakalım, ben hazırlayayım. Allah Allah. Aa, baba babam babam hazırlayacak, babam hazırlayacak. Oley oley oley.
Kızlar, sizce e, dışarıda biraz oynayayım mı?
Olur anne, hadi babam yemek hazırlasın biz de oynayalım.
Tamam, hadi gelin.
Tamam onlar gitsin şimdi o zaman Elif şöyle annesiyle birlikte.
Kucağıma gelin.
Ay. <laughs> Siz burada kartopu oynayın tamam mı? Ben de burada yemek yapayım.
Ben babanıza bir bakacağım.
Ben de burada yemek yapayım. Şimdi Elif burada birleştirerek yemek yapabiliriz. Bak burada bir tane pasta var. Bakalım mı şu birleştirmeye arkadaşlar? Mesela şu neymiş? Şununla şunu birleştirebilir miyiz? Hayır. Şu birleşir mi? Hayır. Abi birleşik bir şey mi yoksa? Bir dakika, hiçbir şey birleşmiyor birbirleriyle. Hani bunlar hep birleşiyordu böyle. Hangisiyle ne birleşiyor ya Elif?
Arkadaşlar ben yapayım isterseniz.
Bir dakika dur, ben de bir görebilir miyim lütfen? Peynirle şunu yapsam. Allah Allah, hiçbir şey birbiriyle olmuyor mu? Eşleşmiyor mu?
Anne bana.
Bir dakika ben de bir denemek istiyorum. Ah bak oldu. Havuçlu tavuk. <laughs> Bir dakika Elif ya, ben birazcık yapmak istiyorum. Şunu şu oluyor mu? Bak salata. Vay canına. Oo, ben ne kadar da güzel şeyler yapıyorum böyle. <laughs>
Hayatım güzel uyuyor mu?
Çok güzel. Ay dur bir dakika. Çok güzel oluyor hayatım, merak etme. Ay pasta da burada kalmış ya. Ay, bu pastayı nereye koyayım ya? Her yer, her şeyi de yere attım valla. Ay benim eşim görmesin ha. Her yeri birazcık dağıttım. <laughs> Ay bu bunun içinde kaldı.
Hayatım ne? <laughs> Hayatım ne yapıyorsun sen?
Yok yok hiç dağıtmıyorum, hiç dağıtmıyorum. Hiç merak etme sen.
Hayatım bak gelin bakacağım az kaldı bizim çocuk yerde.
<laughs> Yok yok gelme gelme. Ay yaktık mı bunları, ne yaptık? Hemen şunları çıkarayım da. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Ay neyi nereye koyduk ya? Of of ben sana sen yap dedim işte. Bana bırakırsan böyle olur. Heh, neyse neyse tamam yaptık, hemen şunları da koyalım. Hadi bakalım gelin.
Hayatım bitti mi?
Evet bitti.
Tamam geliyoruz hayatım.
Anne hadi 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 gidelim gidelim gidelim. Hop. Hı? Anne bu ne böyle? <laughs>
Aşkım bu ne?
Güzel olmamış mı?
Çok güzelmiş ama bunları değiştirmişsin.
Birazcık dağıttım ama bu sandalyenin üstünde.
<laughs>
O sandalyenin üstündeki aşkım onu oradan al al. O ne öyle, sandalyenin üstünde yemek mi olur ya? <laughs>
Ay kızlar. Ay şey. Aşkım ne yaptın sen?
Hadi hadi yiyin, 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 çabuk olun. Ay tamam hadi biz doyduk ya, yeter, ben bunlardan yemem.
Bitti.
Zehirleniriz biz, zehirleniriz.
Hayatım bitti.
<laughs>
<laughs>
Oo zaten akşam oldu. Burayı da artık yarın toplarız. <laughs> Ben toplayamayacağım ya burayı, gideyim bari.
E ama az yatak var. Sanki.
Hayır aşkım biz burada yatacağız. Çocuklar da yukarıda yatacaklar. Şurada bakalım bir kıyafetlere. Ay bu ne?
Aa.
Sen giy bakayım bunu aşkım. Ay bu ne? <laughs> <laughs> Hadi sen uyu bakalım hemen. Hop. Burada bana göre de bir şey var mı? Bu ne be? Aa, palyaço kıyafeti gibi. Bu ne? <laughs> Dur şurada bir şeyler var.
Hayatım.
Mont bu. Bu ne? Bu da mont. Şu neymiş? Hepsi mont mu? Ben montla mı uyuyacağım ya? Neyse bu biraz daha eşofman gibi en azından. Şunları şöyle toplayayım da aşkım kızmasın. Uyudu çünkü. Ben de şöyle yatayım diyeceğim. Yatamadım. Gözlüğümü de çıkarıp şuraya koyayım. Ay bu niye yatamıyor? İki kişilik yatak değil mi bu? Heh, yattı tamam. Şapkayı da şöyle koyalım. Ay burada slime var. Oley slime slime oynayalım mı kardeşim? Bak burada oyuncak var. Ay dur benim çok tuvaletim geldi. Bunu bir yakayım da şurada bir tuvaletimi yapayım. Ay annem nerede uyudu ama hemen şöyle şöyle tuvaletimi yapayım. İyi yaşa anneciğim. <laughs> Elif hapşırdı da. Hemen şöyle tuvaletimi yapayım. Evet hemen şöyle peçeteden de alınmıyor mu bundan böyle? Koparılmıyor. Sileyim. Havluya da şöyle elime alayım. Ay bu havlu banyo havlusuymuş ya. <laughs> Şuradan ellerimi yıkayayım. Ay boyum da çok ermiyor. O, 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 o.
Kızım.
Anne.
Tamam tamam ben yapacağım.
Ay teşekkür ederim anneciğim. Oo, elimi yıkadım. Havluya da sileyim.
Benim banyo yapmam gerek çünkü her şey kıyafetlerimi değiştirdim sonra yerine takacağım.
Bunu da kapatalım. Tamam anne ben yatağa gidiyorum.
Ama ilk önce telefon, e, şey, telefonumla banyomu yapacağım.
Şöyle şunu da çıkarsın.
Ama telefonumla banyomu yapacağım.
Telefonunla mı? <laughs> Ay şey mi oluyor ya şöyle. Oo. La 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 la. Şampuandan da dökelim. Oo, mis gibi oldum mis gibi. Şöyle kapatabiliriz. Evet. Şimdi pijamalarımı yine giyebilirim.
Ben geldim arkadaşlar.
Evet Elif ben senin yerine birazcık seslendirmiş oldum. Şimdi yatabilirsin.
Kanki kızım. Kanki kızım.
Hadi bakalım herkes yatağa artık.
Kanki kızım. Uyu bakayım. Uyu.
Tamam hepimiz. Tamam tamam anne kızma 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 kızma.
Hadi uyu. Bak uyumuyorsun.
Oh. Anne tamam kızma.
Kızım ben sen de uyuyorsun.
Anne kızma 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 kızma.
Kızım.
Ay.
Vay ben de şey yapayım. Ay uyumadan.
Evet o da uyusun. Arkadaşlar böyle birazcık değişik bir video oldu Elif'le ama bu sefer karakterlerimize ev yapmadık. Evimize karakterler yaptık değil mi Elif? İşte dağ evinde biraz da mutfağı dağıttılar böyle.
Arkadaşlar sonra da sabah yaparız ama videomuzu bitirmeyeceğiz bence anne.
Evet şimdi bunu bitiriyoruz arkadaşlar. Sonra başka challenge'lar falan da yaparız. Elif hala zengin kız fakir çocuğu yapamadık.
Arkadaşlar ama bitirmeyelim.
Ama bunu bitirmemiz gerekiyor artık.
Arkadaşlar.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi bir şey yapabilirim.
Hayır şu an bunda bir şey yapamayız. Hepinizi çok öpüyoruz. Hoşçakalın.
Like.
Like de atmayı unutmayın.